Birlikte Stick ama Hileli'nin 3.
Stick War Legacy oynuyoruz.
bölümünü çekiyoruz. Bayağıdır gelmiyordu yani. Çok izlendi arkadaşlar nedense. Dev kapışma yapmadan önce birkaç tane bir şunlardan oynayalım değil mi? Biraz daha.
Arkadaşlar bu arada önceki videomda da veya birinci bölümde de söylemiştim. Eğer ki 2 like gelirse gelmeye de bilir.
2 like çok az. 2 like çok az.
Ama tamam 5 like olsun.
5 like.
Hileli, bunların hilesi nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu seri bitince göstereceğiz. Yani bu serinin bayağı çılgınları falan bitireceğiz, öyle göstereceğiz. Merak etmeyin, hızlı bu videoları çok sevdiğiniz için artık hızlı bir şekilde atmaya devam edeceğiz.
Yani diğer YouTuber'lar gibi biz like dilenmiyoruz yani.
5 like falan atsanız yeter.
Kaç like? Diğerleri onlar 5 like, 1000 like, en azı 1000 like falan mıydı?
Çekeli cam başı. Kaçma lan. En az adamlar 10.000 like falan istiyorlar.
Biz like de dilenmiyoruz, bir şey dilenmiyoruz. Alt tarafı 5 like istiyoruz. Arkadaşlar bu arada paketim 20 abone. 20 abone olduğumda sürpriz bir tane video gelecek.
Şu anda 16 aboneyiz.
Evet.
Canım azaldı ya.
Ve umarım daha fazla büyüyebiliriz. Siz de eğleniyor musunuz? Değil mi? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Yani çok izliyorsunuz bu videoları. Deli gibi izliyorsunuz ya.
Aras dalga geçme ya. Arkadaşlar bu arada short videolarımız da
Dalga geçmiyorum oğlum. Deli gibi izleniyor. Baksana bilgisayardan baksana ne kadar izlenmiş. 400'e gelmiştir o.
şu an
400 olmuştur baksana.
bakayım. Arkadaşlar ikinci Stick War Legacy videosu patladı.
368, diğeri de 200. Yani 100.
199 bir tane daha izlesin. <laughs> Tam 200 olsun yani, o yüzden.
Al abi 2 oyna.
Bu arada arkadaşlar Wasp'ı kestiğimiz video bayağı eğlenceliydi. 21. bölüm birinci kısım ikinci kısım olarak çektik.
Yani daha atmadık ama atacağız.
Evet.
<laughs> Onu da bir spoiler verelim. Yarın geliyor.
Ben Westwind halkını örgütlüyorum. Ne bunlar? Ne lan bu bok?
Evet, saldır bitsin. Ne lan bu bak. <laughs> Altın Spear'tan hepsini tekler ya.
Şuna bak, adamlar bize bile vuramıyor.
Ne lan bu bak.
<laughs> Ben hemen bir tane Sperton aldım.
Ne lan bu bak. Şey değil mi? Ne lan bu bak.
Evet.
<laughs> Hashtag Balagacı, hashtag hashtag şimdi hashtag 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 hashtag.
Aralarından aldım, hepsini öldürüyorum.
Eşek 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 başlığı ben yedim eşek. Başlığı Ronaldo yedim eşek, Ronaldo eşek.
Ya çocuk Ronaldo'ya taktı.
Messi eşek.
Evet, bok çıktı.
Arkadaşlar
Bok çıktı, kusura bakmayın.
bir tane büyücünün kostümü çıkıyor. Büyücünün şu kostümü çıkıyor. Göstereyim ben. Şimdi o 14 tane sandık birikmiş. Artık 18. Arkadaşlar sandık açılma videosu istiyorsanız like atın. 10 like, 5 like'da bunun indirme video versiyonu, 10 like'da ise sandık açılma videosu. Bakın arkadaşlar büyücünün şu kostümünü veriyor bize. Vahşi kostümünü veriyor.
Arkadaşlar benim şu an en son videom, en izlenen videom yani. Ötmeyen Kuş 2. Ötmeyen 2 yani daha doğrusu.
Kaç izlenmiş?
748 izlenmiş.
Evet, seninki kadar izlenmiş. Ama artık izlenmez. Varlık gece onları geçer.
Yani sanmıyorum Aras. Yani böyle videolar izleyenler var.
Abi griffon oynuyorum.
Tamam, oyna.
Ay griffon diyorum. Büyük boss'un freni oynuyorum. Evet arkadaşlar son direniş falan bize şey yapmaz. Arkadaşlar ben iki kere keseceğim bu boss'u. Bir kere ben Griffon'la keseceğim.
Bir tanesini de ben keseceğim ha, ona göre.
Tamam. Hayır ben bir de Spearton'la kesmeyi göstereceğim. Bir tane altın Spearton'la normalde büyük boss kesebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ha. <laughs> Evet, çok yerinde bir dövüş.
<laughs> Altın Spearton tekledi.
Aras kuleye yaklaşmasına izin verme Griffon'un.
Şöyle. Ya 20 vuruyorum ya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Aras kule yıkılacak.
Tamam yıkılsın, ne olacak?
Şunlar temizle de. Dur lan dur. Kaleden uzaklaş.
Ya bir şey olmaz. Bir tane vuracak alt tarafı. 20 vurdu. <laughs> Çok vurdu. 20 vurdu. <laughs>
Geriye kaç geri.
Biraz bekleyelim gelsin. Arkadaşlar büyük kapışma. Kim yenecek? O 90 vuruyor, ben 100 vuruyorum. Vuramıyorum. Vuruyorum şimdi.
Boss'un canı ayı gibi.
Eyvallah, onun canı ayı gibi olmasa griffon yener de.
Oğlum sen de gücünü kullansana.
Arkadaşlar küçücük bir yardım atacağım. Bakın elektrik ne kadar vuruyor. Oğlum adama 2900 vuruyor elektrik.
Oğlum gücünü kullansana ya.
Ya o da 100 vuruyor, aynı şey ya. Elektrik bir kere vuruyor sadece ama 2900 vuruyor yani. Büyük boss'ta işinize yarar. Benden tavsiye. Bir insanın canı ne kadar, yani bir tane boss'un canı ne kadar çoksa o kadar fazla vuruyor elektrik. Ve canım bile gerek kalmadan bunu keseceğim. Lan elime şey geldi.
Aras kontrolünü direkt Griffon'u bıraksam.
Hadi bakalım o yapsın. Lan nereye gidiyorsun?
Lan. Senin yapacağın işe Aras.
Ben Spirton'la izlemeye gidiyorum arkadaşlar. Spirton saldırmasın diye böyle yapıyorum. Spirton'u da nasıl kesilir göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar izliyoruz. Canlara bakın şöyle. Oo, bu kendi başına 50 vuruyor ama. Alabas gibi. Yardım yapan mı arkadaşlar?
Hakikaten lan.
Yardım yapan mı? Abi küçücük bir yardım atacağım ya. Küçücük ya, azıcık. Ya benim kontrolümdeyken keser de. O ebesininki. Beni ebesininkine uçurdu.
Ulan şunu artık bitir.
Dur lan bitireceğim lan ben bunu. Bu arada bıraksak buradan alabilir ha.
Allah Allah.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ne yaptım? Bizimki ölüyordu bu arada. Ha. Ya altı Spirton gönder işte. Altı Spirton var orada. Allah Allah. Ös. Bir şeyler diyor.
Osman köpek balığı mı diyor acaba?
Arkadaşlar şimdi bir de şey Spirton'la kesmeye göstereyim altın Spirton'la. Dur bir göstereyim, sen iki kere oynarsın tamam mı abi?
Tamam.
Lan kayıt nerede? Heh.
I'll take care of this.
Altı Spirton cenazen mi? Zaten altı Spirton cenazesi ne olur? Bir canla bile alabilirim onu ya.
Ne oldu, mızrak mı fırlatacak?
He. 1200 vuruyor oğlum. Neyse gel. Baksanıza arkadaşlar.
Vurdum mu deliyor yani. Ama Spartan'ın gelişmişliğine de bağlı bunun vuruşu. Gerçek Spartan saldırısını geliştirirseniz bunun saldırısı gelişiyor. Yani gerçek Spartan'a bağlı bu. Okçu da gerçek okçuya bağlı. Oğlum. Şu dev bir salmıyor ki kuleye vurayım. Lan bir sal. Allah'ın devi. Kaç. Neyse. Seni geri çekelim.
Kuleyi yıkmayalım, yakalım bence.
Aynen. Alayım ben. Ver sen şunları. Tabi. Öyle az can olmaz. İlerledim şunun canına. Sen gel bakayım buraya. Stop. Allah. Nereden vurdun lan? Gel. Atamadım. Peki. Oha!
Berat şimdi sen mi attın?
Ebesininkinden vuruyor. Lan tek atamıyorum ki. Ay bırak Allah'ın cezası. Arkadaşlar şöyle. Vuruyor vuruyor. La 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 224 vuruyorum bir de mesela. At. Bize at. At şu mızrağı. Oradan atamam ki ya. At şu mızrağı. Heh, sapladım sonunda şu mızrağı. Arkadaşlar devden daha iyi vurdum net yani. Bir tane daha vurdum. Oha, ebesininkine uçurdu beni. Beni yine ebesininkine uçurdu. Oha, oradan nasıl vuruyorsun ya? Lan bırak.
Lan oğlum bir at mızrağı ya.
Ya ölmez ki atsam. Dur yanından sıkışmaya çalışayım ben. Hayır dur. Dur hayır, oradan nasıl vuruyorsun?
Hızlan lan biraz.
Gel geri gel geri gel. Buraya gel. Gel. Heh. Hayır buraya gel. Heh. Gel lan. Heh. Biraz uzaklaş gel. Şöyle biraz uzaklaştırayım da oradan. Lan oğlum takılı kaldı. Yapıştırdım. Kavini, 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 ha geldi.
Oğlum haritanın dışına açacak lan seni.
Ağzına attığını. Arkadaşlar bu kadar kolay. Deve hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi deve hiç gerek yok. Aa, bunun normal mızrağı dönüştü lan bunun mızrağı.
Evet. Sen onu fark etmiyor muydun atınca?
Hayır, atınca değil, elindeyken böyle kalkınca normal mızrağa dönüş.
Ha evet. Oğlum ben oğlum ne kadardır var ya.
Evet arkadaşlar. Al 3'te 4'e oyna, ondan sonra bitirelim.
Allah. Plana. Buzul ayaklanma.
Kameran çalışmadı mı abi?
Biz ne?
Kameran çalışmadı mı?
Ya Aras bir sus ya. Arkadaşlar biz bilgisayara 20 kamera taktık da onu diyor.
Hani kamera nerede?
Götürdüm oğlum onu odaya.
Kulaklık niye burada?
Takılı kaldı ona ya. Of! Bahsetmem mi zorundasın lan? Bizim küçük aileyi salalım.
Arkadaşlar bunu indirdiğinizde telefonunuz kötüyse Kayraydır fazla basmayın, bir tane yeter.
Evet yani arkadaşlar bizim gibi çok fazla basmayın yoksa telefonunuz herhalde dünya için yanar.
Ya bizim de öyle oluyor ara sıra. Biz size zombi modunu göstersek var ya, telefon yanar şimdi.
Doğru. Bakayım bizimkiler, bizim zombiler nasıl yiyor. Of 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 of. Bana gerek kalmadı bile, takviyeyi de öldürmüşler. Of.
Öldürürler tabii, zibilyon tane zombi basarsan.
<laughs> Helal lan size.
Arkadaşlar.
Altın hücum. Tamam. Ana ana yanlış yaptım. Tekrardan zombi gönderelim de şunları korusun. Bence hiç başkalarına gerek yok yani. Zombiler gene halleder.
Sen...
<laughs> Hepsini yiyin oğlum. Çok fazla bastım galiba.
Arkadaşlar benim en sevdiğim oyun ne biliyor musunuz mu? Okey.
Babama sık sık aşağıda okey oynarız.
Okey yükleyelim mi?
Aman oldu paşam.
Olur vallahi, biz oynarız. Ben seviyorum okey oynamayı.
Ben aşağıda oynamıyor mu zaten yeterince?
Ha, aşağıda ara sıra oynuyoruz.
Kıvır kıvır.
Ya deve ne gerek var ya.
Bunlar bizimkilerini zar zor bence zor eder. Ama zombiler aha yıktılar bile. La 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 la. Aha sandık verdi.
Tamam ver.
Lenzi bir de.
Bitti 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 bitti. Allah Allah.
He mi?
İki tane oynadı zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı.
İzlediğiniz için de bize çok teşekkür ediyorum. 3. bölüm gelsin mi yorumlara yazın.
Üçüncü bölüm zaten bu.
Ana lan pardon, 4. bölüm gelsin. Karıştırdım oğlum ya. Siz biliyorsun tamam.
İzleyin. Videoyu izleyin.
İzleyin.
Abone olun, like atın.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın ikinci bölümü gelsin mi? 2 like 1 like atarsanız zaten belli etmiş olursunuz.
Bir like atar. Ya hayır. En başta söyledik, belki ona like atacaklar. 11 like gelirse Brawl Stars'ın ikinci bölümü geliyor bu video.
Yani böyle hayır Aras toplu gelecek yani bunlar. Neyse arkadaşlar hoşça kalın.
Görüşürüz.